Lezzete Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz kavurma. Tenceremi ocağa aldım ve bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile tenceremin her tarafını yağladım. Ve tenceremizin iyice ısınması gerekiyor. Bir beş on dakika iyice ısıtalım. Kuşbaşı kesilmiş koyun eti ben ilave edeceğim. bir buçuk kilo kadar. Etin rengi dönene kadar bu şekilde karıştıralım. Bu şekilde etimizi mühürleyelim. Bir beş dakika kadar bu şekilde yüksek ateşte karıştırdık ve ocağımızı kısıyoruz. Etimiz sulanmaya başladı gördüğünüz gibi. Ve kapağını kapatıyoruz. Kendi suyunda kaynatıyoruz etimizi ve kısık ateşte. Kısık ateşte etin yaşlı ve genç olmasına bağlı kaynama süresi. Bu şekilde kısık ateşte kaynatalım. En kısıkta şu an. Ve çok az sulandı. Etin kapağını hiç açmadan kısık ateşte suyu bitene kadar kaynatalım. Etim kısık ateşte ve kapağı kapalı bir şekilde suyunu güzelce çekti gördüğünüz gibi. Ve lokum gibi pişti. Eğer sizin dana eti ise kaynar su ilave edebilirsiniz veya düdüklü tencerede. Ama koyun eti çok güzel kaynadı. Ben bir yemek kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Siz kendi damak zevkinize göre tuzu ayarlayabilirsiniz. Ve ben baharat olarak bir şey sadece tuz kullanıyorum. Siz istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Eti bu şekilde sade hali daha lezzetli oluyor. Tuzla birlikte de on on beş Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Nasıl dağıldığını siz de görün diye. Gördüğünüz gibi çok çabuk kendi suyunda ve kısık ateşte pişirdik. elli dakika gibi bir sürede çok çabuk kaynadı ve tuzunu sonradan ilave ettim. Sırrı orada, tuzu atmıyoruz ve kısık ateşte kaynatıyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.